Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen iki bin üç yüz iki hastamız var. Ağır hasta sayımız bugün düne karşı yüz altmış dört artarak iki bin üç yüz kırk bire ulaştı. Salgına mücadeleye sadece sağlık çalışanlarının fedakarlığı ile başarılı olamayız. Hep birlikte mücadeleye katılmalı ve tedbirlere taviz vermemeliyiz. iki Kasım iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz otuz dokuz bin yüz üç. Bugünkü hasta sayısı iki bin üç yüz iki. Bugünkü vefat sayısı yetmiş altı. Bugünkü iyileşen hasta sayısı ise bin beş yüz yirmi bir. Toplam test sayısı on dört milyon iki yüz altmış dört bin iki yüz altmış. Hasta sayısı üç yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz yetmiş beş. Toplam vefat sayısı on bin dört yüz iki. Toplam ağır hasta sayısı iki bin üç yüz kırk bir. Toplam iyileşen hasta sayısı ise üç yüz yirmi yedi bin yedi. Bu hafta hastalardaki zatürre oranı yüzde dört nokta yedi. Yatalık, yatak doluluk oranı yüzde elli bir nokta yedi. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış sekiz nokta beş, ventüler doluluk oranı yüzde otuz iki nokta dokuz, ortalama temaslı tespit süresi on saat, filyasyon oranı doksan dokuz nokta yedi. Günlük test ve vaka oranı ise bir nokta altmış beş.